Oo, oo.
Bay bay.
Bu neydi lan?
Oo, mükemmel bir vuruştu.
Koş! Sadece koş. R P G V S Runners Round bir arkadaşlar. Şimdi umarım beğenmişsiniz diye düşünüyorum. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Çok aksiyon dolu bir bölüm olacak. Şu an R P G'ler karşı tarafın elinde ve biz sadece... Oha!
Lan ne oluyor?
Oo, oo.
Bay bay.
Bu neydi lan?
Oo, mükemmel bir vuruştu.
Koş! Sadece koş! Lan direkt gittin lan sen.
O
Aha oğlum
Bana nasıl lan?
mükemmel bir vuruştu.
arkamdan arkamdan geçiyor. Arkamdan falan.
Lan lan Osman dikkat et.
Oğlum bu ne lan?
Koş koş.
Biraz sakin olun kovboylar.
Harbiden lan.
Oo.
Abi o ne öyle?
Bu kadar peş peşe nasıl atabiliyorlar?
Felaket bir şekilde atıyorlar lan.
Oo.
Lan. Lan üstünden geçti.
Aa, siktir önünden geçti.
Abi yok yok az önce var ya abi, abi ölüşünü görseydin var ya. Hayatımın şokuna uğra uğradım yani o anda.
<laughs>
Ne dedim lan bu böyle?
Oo, ağaca çarptı.
Aynısını aynısını Ercan'a yaşatacağım ben.
Çabuk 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 çabuk.
Görecek Ercan.
Abi şu an çok hızlı koşuyorum. İnşallah füze gelmez diye dua ediyorum. Çünkü gelirse kahrolacağım.
Lan. Lan.
Aa!
Bir kere biz alalım çünkü ya.
Yanımdan geçti.
Adamlar var ya harbiden dediğin gibi az önce de konuşuyorduk yani üst üste oyun alıyorlar ve bütün videolarımızda da genellikle onlar aldı diye düşünüyorum. Siz de seyretmediyseniz bir seyredin, bir yorum yapın yani harbiden ne oluyor bize böyle. Dua edin ya.
Koşsana lan, koşsana Osman.
Abi ne koşuyorum şu an, nefesim nefes nefese kaldım zaten gitmiyor.
Aa, hadi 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 hadi.
Hadi.
Hadi lan Osman.
Ah geliyorum abi.
Hadi be.
Geldim.
Son noktaya geliyorum şu an.
Hadi Osman.
Yalnız tekli var burada.
Hadi.
Bu ne lan?
Aa. Tek, oha o neydi lan?
Oh.
Fasol yaptı yanımdan.
Uf.
Abi tekli var ya.
Tam tekli oluyor zaten orada benim bildiğim.
Tekliyle iş mi görür ya? Sniper olmalıydı burada.
Faruk sen neredesin oğlum? Hiç ateş etmedin lan.
Ben en sondayım Ercan abi.
Oha.
Adam en sona geldi.
Şöyle yapacağım abi.
Ben ne işin oğlum senin sonunda?
O da en sonda.
Gel lan. Neredesin oğlum?
Ben buradayım. Sen neredesin lan?
Gel. Adamsan gel lan. Adamsan gel oğlum.
Hadi.
Gel.
Geliyorum lan.
Tekliyle alacağım seni yoksa. Gel gel gel. Aha.
Al.
İşte bu.
Lan dikkat et.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Dikkat et.
Abi füzeyi görüyorum sürekli var ya, kalbim çıkıyor lan. Aha.
Lan lan lan. Dikkat et.
Alacağım onu da, sakin ol sen, sakin. Hop.
Of.
Abi o adam beni görüyor mu? Aa o da görüyor beni. Aşağılıklar sizi.
<laughs> Çıksana çık çık çık.
Sen bana bak bana bana bak.
Gel gel.
Aa siktir aşağı düşüyorduk.
Abi o nerede? Ona da bakmak zorunda kalıyorum. Ahmet bana fikir ver, söyle, arkanda ne? Sana geliyor de. Ahmet konuş.
<laughs>
Abi onu göremiyorum ben.
Ahmet beni izliyor ya.
Oy so.
Abi ben seni izliyorum. Ben sadece seni görebiliyorum. Onları göremiyorum ki.
Şöyle bir sağa sola döndür kafanı, belki görüyorsundur. Round iki.
Çok.
Eğer sniper gelseydi sen, sizce bende değil miydi oyun?
Round iki. Oğlum siz bittiniz lan. Siz var ya. Roketi vereceğim eline.
Ciddi anlamda. Sniper bende olsaydı zaten hiç şansları yoktu abi. Adam tek tekli geldi bana ya.
Aynen.
Olacak iş değildi.
Öpücük öpücük öpücük.
Ha ha hadi.
Öpücük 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 babacık babacık.
Hadi çabuk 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 çabuk.
O ne lan?
Oo! İkisini birden soktum.
Ciddi misin?
İkisine birden soktum.
<laughs> Harikasın.
İkisine birden. En güzel ölüm buydu.
Round üç. Burada ne oldu biliyor musun? Round ikinin kısaca bir olayını anlatayım arkadaşlar size.
Heh, anlat.
Ercan'la Faruk el ele tutuşmuş. Yürüyorlardı. Sonra bir baktılar. Füzelerle geliyorlar. Kısacası bu. Füze geldi ve ondan sonra onları aldı.
Uf.
Abi bu tekerlekler çok sıkı mevzu ya.
Lan.
Dikkat et ha Ahmet orada. Aha.
Aynen. Aynen.
Aha.
Abi koş, koşmuyor ki ya. Belli noktalar daralıyor.
Aynen ya vallahi.
Hop.
Lan.
Aha sümsük gibi yapıştım lan oraya.
Aha. Lan.
Dikkat et ha orada, dikkat et.
Koş.
Ahmet dikkat et, zıplayacaksın ha bazı yerlerde.
Kaç.
Bak boşluklar var. Sakın düşeyim deme Ahmet.
Aynen. Lan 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 yanımızdan geçiyor.
Of!
Sana sana
O arkadan geçti.
Oo.
ihtiyacım var Ahmet.
Evet doğru, haklısın. Lan.
Duydun beni? Sana ihtiyacım var. Sakın öyle bir hata yapayım deme.
Gelin buraya.
Koş lan koş çabuk.
Abi ben koşuyorum zaten.
Çabuk.
Sen neredesin?
Sakın durma, sakın durma. Arkandayım, tam arkandayım.
Tamam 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 tamam. Koş abi, ben şu an koşamıyorum.
Hop.
Nefes nefese kaldım. Aha bekle bekle bekle. Aha gittim.
Lan bekle diyorsun, bekle diyorsun,
Allah cezanı. Aa ölmedim.
<laughs>
sen gidiyorsun ya.
Ölmedim lan. Ahmet ölmedim.
Lan!
<laughs> Ahmet ölmedi. Burada kaybedemeyecekler.
Lan!
Ahmet ya sen ya sen abi.
Hadi.
Şu an alırsan alın. Gitti mi lan?
Abi tekli var ya. Sniper yok ki.
Ay sokarım böyle şey ya.
Of! Of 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 of
Aa öldü.
Ulan, ulan, ulan.
of of.
Tam zamanında öldürdü.
Of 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 of.
Buradan çatıya atlayabilir miyim lan?
Yalnız Ahmet konuşma.
Aynen aynen, çok güzeldi kanki.
Aa buradan çatıya atlayabilir miyim acaba? Bir aksiyon yapsam.
Sen neredesin bana onu söyle, ben seni halledeyim oradan.
Ahmet A- Ercan abi ben atladım ha. Bitti diye.
<laughs>
<laughs>
O zaman arkadaşlar ben gördüğünüz gibi bekliyorum.
Nerede bu şimdi?
Bu beni vuramayacak diye düşünüyorum. Gel.
Lan Ercan vuramıyor musunuz?
Hadi yavrum vuracaksınız. Abi şu çatıya atlamak istiyorum. Ölür müyüm acaba? Dur bakayım.
Abi sana auto para demiyor mu?
Ee,
Öldü.
Ah.
oho!
Öldü.
Boynum kırıldı lan.
Boynun kırıldı.
Evet.
Ters atladın. Kanki merak etme.
Tamam. R P G versus. Runners Round dört. Az önce gördüğünüz gibi aslında yani ben orada kalsaydım şayet beni öldüremeyeceklerdi ve dört dakikanın sonucunda biz kazanmış
O bir kez olsun.
Biz kazan.
olacaktık ama eli ona verdim.
Nah kazanacaktınız.
Evet, biz kazanacaktık.
Nasıl kazanacaktınız?
Aldım onları. Aha.
Lan kilitlenme be.
Abi şunlara var ya, ateş etsem var ya. Çabuk çabuk. Nerede lan onlar? Aha gidiyor.
Hadi Faruk.
Nerede lan onlar? Haydi koçum.
Aha.
Ulan koş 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 koş.
Aha.
Ahmet sen neredesin?
Aha.
Abi kilitlenmeye başladı bu ya.
Kitlemeyeceksin abi, atacaksın direkt.
Ahmet Allah cezanı versin. Sesi kesiliyor adamın ya.
Ah.
Kilitleniyor diyor bu.
Abi, abi kilitlen, niye kilitleniyor bu ya? Ulan
Aa gidiyor.
Ahmet kendi kilitleniyor.
tam, tam, tam arkasından geçti lan.
Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Faruk dikkat et.
Hayır. Hayır.
Gitti. Ulan bu ne kısmetsizliktir ya.
Faruk dikkat et. Borulara dikkat et, borulara.
Ahmet sen ha karşı taraftasın değil mi? Doğru.
Ateş ediyorum ben, ateş ediyorum.
Çabuk çabuk ateş et. Ama biraz da yani harbiden konuş ya. Ne yaptığını bileyim abi.
Hadi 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 hadi.
Aha.
Faruk.
Koş
Ulan onu da
O ne
koş koş.
alamadım.
lan? Çok kötü bir yere düştü o araba.
Neyse tekli o. Tek, tekli var.
Hadi. Kaçtım. Tekli var ya.
Hadi. Gitti. Ulan Allah cezanızı vermesin.
Aa. Uf.
Çabuk çabuk ondayız abi şu an.
Faruk arkandan vodka sıyırdı.
Huh.
Ne var abi şu an? Tekli mi var yine sizde?
Bekle.
Ha, he, hepsini al, hepsini al.
Oh.
Allah belanı versin.
Oo, yine ikisini birden.
<laughs>
<laughs> Yine ikisini birden verdim eline.
Aa, adam
Oğlum, niye susuyorsunuz?
Öldü lan.
R P G versus Runners Round beş. Ahmet yine yaptı yapacağını ya.
Aynen ya. Ben yine
Hırs.
Aa, bu sefer abi alalım Ahmet hadi. Ciddi bu
Aa tekli
koş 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 koş.
sefer alalım.
çıktı.
Koş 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 koş.
Koş koş koş, sen koş abi, ikimiz yan yana. Aha.
Lan.
Benim çıkmamı mı bekledin koçum?
Uf.
Çabuk çabuk koş abi koş, geliyorum arkandayım.
Hey. Wow.
Çabuk çabuk abi, dikkat et abi, boşluklara denk gelme sakın.
Lan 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 lan.
Hadi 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 hadi.
Geliyorum ben.
Dur dur.
Aha güzel. Ahmet arkandayım kardeşim, sen bas gaza. Alırız
Hadi.
Hadi.
diye düşünüyorum buna. Aa, dikkat dikkat dikkat, borular yine geliyor.
Hadi.
Fa Oo oğlum bunlar boru dedi bu sefer.
Lan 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 lan.
Geçtim geçtim.
Lan.
Ah.
Aa.
Ulan ayağım burkuldu.
Lan.
Ama sıkıntı yok. Ulan sakin.
Lan mermi bitti.
Abi şu buraları düşür.
Lan lan.
Tamam çok güzel geliyorum şu an.
Hadi.
Lan.
Oo, çok erken o. Geçmiş olsun.
Çabuk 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 çabuk.
Hayır.
Aldım arkadaşlar.
Aynen.
Aldık aldık.
Evet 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 evet.
Abi oha.
Hayır.
Abi borular var ya beni devirirse.
Aa, tut onları.
Hayır.
Ölme, öldün deme.
Ulan Osman.
He.
Osman senin düştüğün yere düştüm.
Ciddi misin lan?
Aynen.
Abi dur.
Lan.
Ulan Allah cezanı vermesin senin hemen.
Hadi be.
Osman sen boş ver koş.
Ah! Ulan gidiyordum yanlışlıkla sana ateş edeyim derken.
Hadi lan.
Tamam abi sıkıntı yok bende. Ben geçtim ama şu an tek sniper.
Tamam.
Sniper var.
Oh.
Sniper var sniper. Gittiniz oğlum siz, sniper alacağım size. Of!
Hadi be.
Şu an neredesiniz lan siz? Ha?
Buradayız lan.
Oha! Birini gördüm. O yüzden şuraya doğru gideyim ben.
Sniper var mı?
Yok lan. İşin şeyiydi o. <laughs>
Ha.
Oo sakin koçum.
Oo.
Abi adam çok şeyde ya.
Bekle bekle.
Oğlum ben burada kaldım ya.
Ulan burada bir yerde R P G olsaydı iyi olurdu aslında.
Hadi Osman neredesin?
Ben burada durayım o zaman ya Osman.
Sen mi? Abi at ateş edebilsem seni öldüreceğim ama edemiyorum ki.
Aynen.
Bak bakayım bana biraz git ileriye.
Ya Faruk ortalık gene yok ya.
İleriye git Ahmet.
Dur.
Oo.
Ateş edemiyorum ki abi. Kusura bakma bro. Ah!
Oo.
Aa!
Oo. Osman'a felaket çaktım ha.
Abi vuramazdım ki zaten. Ne yapacaktım? Tekliyle sisimi alacaktım.
Faruk gene yok ortalıkta.
Amaç, amaç burada başarı bence ne biliyor musun?
Faruk nerede ya?
Yo. Ya Ercan.
Biri Skype'tan yazdı.
Arkadaşlar evet burada geçen ee, Ahmet'in olay oldu. Ahmet iki kere üst üste ikisini birden tek füzeyle aldı. Ve a, ve evet bu sırada Ahmet'e de dediler ki ballı dıt.
Aynen.
Artık. <laughs>
Ballı ı, e, ballı ı, e. <laughs>
Evet.
<laughs>
Ama ben inanmıyorum yani bunlar harbiden
Yani an, anlayan anladı.
Aynen.
kerizine yani kerizine kaybetti yani.
Anlayan anladı onu.
Abi çabuk çabuk yine Ahmet onlar sende abi gel.
Anlayan anladı da kardeşim siz anlamıyorsunuz ya.
Aa gitti. Gidiyor.
Aa düştüm.
Gidiyor gidiyor. Aa gitti.
Os! Kim onlar? Ulan Ahmet.
Felaket gitti. Aa Ahmet yine harikasın.
Ne oldu ben Ercan?
Ulan Ahmet.
Ahmet yine harikasın. Ağlıyordu. Çabuk. Oh!
Of.
Faruk'u ekrana gelir gelmez uçarak gördüm.
Oo.
Yine kim vurdu lan? <laughs> Winner. R P G versus.
Lan.
Runners. Round yedi. Aldık.
Round yedi ve
Bir
Yani şu an son reddedeyiz açıkçası, yani bunu alan aldı. Ben bu oyunda gerçekten e, sona varana sona varanı kazanmış olarak görüyorum. Çünkü normalde sniper olması gerekiyordu
koşuyorum, yakalayın beni çocuklar.
Al.
ama sniper çıkmadı.
Hani?
Biz komandoyuz kardeş, tekerleklerin üstünden
Ne oldu lan?
Ha?
geçeriz. Ne oluyor lan?
Bekleyin bekleyin.
Hop! Ulan aşağı düşüyordum.
Çat!
Of!
İşte budur.
Lan.
Ne?
Mükemmel bir vuruş.
Ben orada atlayacaktım, atlamadım manyak gibi. Lan Osman sana ne oldu?
Ballı i e ballı i e. <laughs>
Aldı.